Görsel olarak aktarılan ve düz yazı ürünü olarak isimlendirilen bir başka kavram meddah. Nedir meddah? Tek kişilik tiyatroda denilebilir meddaha. Meddah, orta oyunundaki bütün tipleri kılıktan kılığa girerek, sesini de değiştirerek, küçük aksesuarlarını da yardımcı olarak kullanarak canlandırır sahnede. Geleneksel Türk tiyatrosunun en önemli kollarından biri olan meddah, canlandırma ve benzetme ögelerinden yararlanarak öykü anlatma sanatıdır. Meddah anlattığı öykünün konusuyla ilgili çeşitli etnik gruplardan kişilerin, değişik yaştaki ve tipteki insanların, hayvanların, makinelerin ve doğa olaylarının taklitlerini yapar. Diğer özelliklerine bakalım. Meddah, tiyatronun bütün karakterlerini kendi kişiliğinde birleştiren bir aktördür. Meddah hikayesini anlatmak için dinleyicilerden daha yüksek bir yere konmuş sandalyeye oturur. Eline uzun bir baston alır, omzuna da büyükçe bir mendil koyar. Bir hikayeyi başından sonuna karakterleri şivelerine göre konuşturarak doğaçlama, yani yazılı olmadan anlatır. Perdesi, sahnesi, dekoru bulunmayan bu tiyatroda her şey meddah denen kişinin zekasına, bilgisine, söz söylemedeki hünerine ve en önemlisi de taklit yeteneğine bağlıdır. Meddah hikayelerini çeşitli bilmeceler, söz oyunları ve şiirlerle süsler, çeşitli taklitlerle seyircinin ilgi ve dikkatini sürekli canlı tutmaya çalışır. Bir başka anonim halk edebiyatı düz yazı ürünü Karagöz'dür değerli arkadaşlar. Karagöz'ün özelliklerini inceleyelim. Bir gölge oyunu olan türün baş karakterlerinden olan Karagöz, cahil halk tipini, Hacivat ise aydın ya da yarı aydın tipi temsil eder. Oyun, deriden kesilmiş bir takım şekillerin, ki bu insan, hayvan, bitki veya eşya olabilir, arkadan ışık verilerek beyaz bir perde üzerine yansıtılmasıyla oluşur. Oyun karanlık bir yerde seyircinin olduğu bir mekanda oynanır. Oyunda müziğin ayrı bir yeri vardır. Usta çırak geleneği içinde yetişen oyunu oynatan ustalara hayali denmiştir. Karagöz, gölge oyunu olarak isimlendirilir ve bu gölgeleri perdelere yansıtan kişilere de hayali adı verilir.
Osmanlı toplumunun dilini, inançlarını, siyasal ve sosyal olaylara bakışını, gelenek, görenek ve sanatını yansıtan zengin bir kaynaktır. Önceden hazırlanmış yazılı bir metin olmadığından oyun doğaçlama esasına dayanır. Karagöz'ün yine ortaya çıkan önemli özelliklerinden birisi de doğaçlama yöntemiyle ortaya konmasıdır. Bu doğaçlama yönteminde sanatçıların tamamen kişisel becerileri, yetenekleri söz konusudur. Karagöz oyununda öne çıkan kişileri inceleyelim. Birincisi Karagöz. Okumamış bir insandır. Hacivat'ın kullandığı yabancı sözcükleri anlamaz ya da anlamaz görünüp onlara yanlış anlamlar yükleyerek ortaya çeşitli nükteler çıkarırken bir taraftan da Türkçe dil kurallarıyla yabancı sözcükler kullanan Hacivat'la alay eder. Hacivat kişisel çıkarlarını her zaman ön planda tutar. Az buçuk okumuşluğundan dolayı yabancı sözcüklerle konuşmayı sever. Perdeye gelen hemen herkesi tanır, onların işlerine aracılık eder. Başka özelliklere bakalım. Oyunda her meslek, yöre ve sınıftan insan rol alır. Herkes kendi şivesiyle konuşturulur. Zenne, kadın tipini canlandıran erkek oyuncu. Çelebi, genç bir miras yedi. Tuzsuz Deli Bekir, sarhoş, Bebe Ruhi, cüce ve aptal, Acem tüccar, Kayserili pastırmacı, Arnavut bahçıvan ve Efe zorba gibi yardımcı tipler oyuna ayrı bir renk katar. Sevgili öğrenciler, Karagöz değişik bölümlerden oluşur. O bölümlere bakalım. Birincisi giriş, yani mukaddime bölümü. Bu bölümde perde ortasına göstermelik denen figürler, örneğin limon ağacı, çiçek saksısı gibi gemi, çeşme, hamam ve benzeri yerleştirilir. Göstermelik hangi oyunun oynanacağına dair bir ipucu olabildiği gibi oyundan tamamen bağımsız da olabilir. Yani bu göstermelik denen figürler oyunla ilgili olabileceği gibi oyunla ilgili olmaya da bilir. Göstermelik figürler kamıştan yapılmış nareke adlı düdüğün çıkardığı zırıltılı ses ve def velvelesi eşliğinde perdeden yavaş yavaş kaldırılır. Bu oyunun başladığının işaretidir.
Ardından Hacivat müzik eşliğinde bir semai okur şarkısını bitirdikten sonra perde gazelini okur. Okunmasıyla oyun açılmış olur. Perde gazelinin bitimiyle Hacivat seyirciyi selamlar ve Karagöz'ü çağırmak için teganniye başlar. Yani şarkı söylemeye başlar. Teganni şarkı söyleme demek. Karagöz bağırmamasını söylese de Hacivat bağırmaya devam eder. Bunun üzerine Karagöz aşağıya atlayıp Hacivat'la kavga eder. Hacivat kaçar, Karagöz Hacivat'a kızıp söylenirken bir daha gel bak ben sana neler yaparım der. Hacivat tekrar perdeye gelir ve muhavere yani söyleşme, atışma böylelikle başlar. Giriş bölümünde, Karagöz oyununun giriş bölümünde yani muhavere bu şekilde başlamış olur. İkinci bölüm söyleşme yani muhavere adını taşır. Bu bölümde Karagöz ile Hacivat'ın aralarında geçen konuşmalar yer alır. Karagöz ve Hacivat'ın tüm özelliklerini gözler önüne seren bölümdür. Yanlış anlamalara dayalı, kelimelerin ses oyunlarıyla farklı anlamlarda kullanılmaları, ikilinin eğitim öğretim durumları ve kişilik özellikleri bu bölümde iyice belirginleşir. Muhavere bölümü Hacivat'ın Karagöz'den dayak yiyip kaçması, Karagöz'ün sen gidersin de ben durur muyum, ben de giderim evime bakalım, ayneyi devran ne suretler gösterir diyerek çıkmasıyla muhavere bölümü sona erer. Bir diğer bölüm fasıl bölümü, asıl oyunun yer aldığı bölümdür. Karagöz oyunları isimlerini Abdal Bekçi, Aşçı, Bahçe, Kanlı Kavak, Kanlı Nigar, Yalova Sefası gibi burada geçen olay örgüsünden alır. Oyunun konusuna göre çeşitli tipler perdeye yansıtılır. Genellikle yöresel şiveyle konuşanlar ile azınlıkları temsil eden tipler arasında geçen olaylar gösterilir. Her tip kendi müziği eşliğinde şarkısını söyler. Basit entrikalarla oluşan düğüm yine bu bölümde çözüme kavuşturulur. Fasıl bölümü bir bakıma olayın gösterinin sonlandığı ve düğümün çözüldüğü bölümdür. Son bölüm bitiş adını taşır. Fasıl bölümü sona erdikten sonra Karagöz'le Hacivat perdeye gelir. Buradan kıssadan hisse söylenir. Gelecek oyunun adı, yeri ve zamanı konuşma sırasında ilan edilir. Karagöz Hacivat'ı tekrar döver. Bunun üzerine Hacivat klasik sözü Yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen diyerek perdeden ayrılır. Oyunu kapatan Karagöz'dür. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek perdeden çekilir. Perdedeki ışığın kararmasıyla oyun sona erer. Burada Karagöz oyununun kapatılma sahnesi her ne sürçülisan ettikse affola sözüyle bitirir. Konuyla ilgili örnek sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi Karagöz oyununun özelliklerinden biri değildir? Müzikten yararlanma, usta çırak geleneği içinde sürdürülme, tiplerin aynı kişi tarafından seslendirilmesi, değişik ağız ve ses taklitlerine dayanması, bunlar Karagöz'de bulunan özelliklerdir değerli arkadaşlar. Ancak A seçeneğinde yer alan ciddi ve ağır başlı bir hava taşıma Karagöz'ün özelliklerinden biri değildir. Çünkü Karagöz'ün doğasında eğlendirme, mizah söz konusudur. Bu nedenle cevap A seçeneğidir. Anonim halk edebiyatında bir başka düz yazı ürünü orta oyunu. Halkın ortasında apaçık duran bir meydanda metinsiz, suflörsüz, ezbersiz oynanan bir tiyatrodur. Oyunun oynandığı alana planga adı verilir. Dekor olarak Yeni Dünya adı verilen bezsiz paravan ile dükkan adı verilen alçak hasır iskemleler kullanılır. Oyun, Karagöz oyununun canlı olarak gösterisidir bir bakıma. Karagöz oyunundakine benzer biçimde giriş, mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşur. Sevgili öğrenciler, Karagöz'le orta oyununun benzer özelliklerinin olduğunu unutmayalım. Görüldüğü gibi aynı bölümlerden oluşur Karagöz'de orta oyunu da. Zaten Karagöz oyununun bir bakıma gölge oyunu olmaktan, hayali oyun olmaktan çıkarılarak canlı bir biçimde sahlen, sahnelenmesidir orta oyunu. Alana önce çalgı eşliğinde oyunun iki ana tipinden biri olan baş oyuncu Pişekar girer. Baş çalgıcı sayılan zurnacıyla kısa bir konuşmanın ardından oyunun adını söyleyerek gösteriye başlar. İkinci ana tip olan kavuklu gene çalgı eşliğinde alana gelir. Karşılıklı konuşma bölümü kendi içinde ikiye ayrılır.
Kavuklu ile Pişekar'ın birbirleriyle tanış çıkmalarıyla sonuçlanan ilk bölüm Arz Bar. Kavuklu'nun sonunda rüya olduğu ortaya çıkan bir öykü anlattığı bölüm tekerleme adını alır. Değerli arkadaşlar, bu iki önemli kavram Pişekar'la Kavuklu arasında geçer. Burada tanış çıkmalarıyla sonuçlanan, Kavuklu ile Pişekar'ın tanış çıkmalarıyla sonuçlanan bölüm Arzbar, Kavuklu'nun rüyasıyla ortaya çıkan bölüm ise tekerleme adını alır. Asıl oyunun yer aldığı fasıl bölümünde Kavuklu sürekli olarak alanda kalır. Oyunun konusuna göre sahneye çıkan çeşitli tiplerle güldürücü konuşmalar yapar. Kavuklu, dobra ve patavatsız bir tip olduğundan sırayla oyuna katılan tiplerle çok defa tartışma ve kavga yapar. Pişekar bu gibi durumlarda oyuna karışır, anlaşmazlıkları hallederek kırgınlıkları tatlıya bağlar. Çok kısa olan bitiş bölümünde Pişekar'ın oyunun son bulduğunu açıklaması, işlemiş oldukları kusurlardan ötürü özür dilemesi, gelecek oyunun adını, yerini ve zamanını açıklamasıyla oyun son bulur. Burada da görüldüğü gibi Karagöz oyununda da aynı özellikler söz konusudur. Karagöz oyunuyla orta oyunu yine bu yönüyle örtüşmektedir. Orta oyunun özelliklerine devam edelim. Baş oyuncu oyunu açan, yürüten, kapayan, kenarı kürklü kaftan, külah giyen, okumuş, orta sınıf şehirliyi temsil eden Pişekar. Pişekar'la birlikte oyunu yürüten ikinci oyuncu kavuk ve kaftan giyen Kavukludur. Pişekar Hacivat'ın, Kavuklu Karagöz'ün yerini tutar. Değerli arkadaşlar, burada da tipler farklı özelliklerde, farklı kişiliklerde, isimlerde olsa da yine birbirinin karşılığı olarak karşımıza çıkıyor. Karagöz oyununda Karagöz'ün karşılığı Kavuklu olurken Hacivat'ın karşılığı ise Pişekar olarak karşımıza çıkmaktadır. Orta oyunundaki tiplere bakalım. Zenne, kadın tipini canlandıran erkek oyuncu, Rumelili pehlivan arabacı, Balama Rum Frenk taklitçisi, Çelebi zengin miras yedi, Külhan Bey'i tulumbacı, Denyo küstah mahalle çocuğu, Arnavut Celep bahçıvan, Acem tüccar, Arap kına tüccarı, Yahudi eskici kuyumcu gibi tiplerle kendilerini simgeleyerek sahnede yer alır.
Yazılı bir metne dayanmaz orta oyunu oyuncular doğaçlama yoluyla konuşur. Karşılıklı konuşmalara, şive taklitlerine dayanır orta oyunu. Konuyla ilgili örnek sorumuza bakalım. Orta oyunuyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde erkekler tarafından canlandırılan kadın tipine zenne adı verilir. O dönemde zenne kadın oyuncuların bizzat rol almadığı bu oyunlarda erkek oyuncunun kadın kılığına girmesi, buna zenne adı veriliyor. Bu yargı doğru. Herhangi bir metne bağlı kalınmadan doğaçlama olarak oynanır. Meddah, Karagöz ve orta oyununun ortak özelliği doğaçlama, spontane olarak oynanmasıdır. Fasıl oyunun asıl konusunun işlendiği bölümdür. Balama ve frenk oyuncu tiplerindendir. Görüldüğü gibi bu özellikler orta oyununun özelliklerindendir değerli arkadaşlar. Ancak B seçeneğinde baş oyuncu okumuş, orta sınıf şehirliği temsil eden kavukludur yargısı yanlıştır. Çünkü burada olması gereken, yani okumuş sınıfı temsil eden kişi pişekar adını taşır. Orta oyununda pişekar, okumuş kişi, aydın sınıfı temsil eden, Karagöz oyununda ise Hacivat bunu temsil etmektedir. Burada Kavuklu'nun Karagöz oyunundaki karşılığı Karagöz'dür değerli arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki bilgi yanlışı B seçeneğinde vardır. Cevap B'dir.